Merhaba ve Akademik Tarih kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sadece siyasi bir mesele olmayan, her Müslümanın kalbinde derin bir yara olan bir konuyu konuşacağız. Filistin. Bu topraklar bizim için sadece bir coğrafya parçası değil, peygamberlerin mirası, İslam'ın ilk kıblesi ve ümmetin ayrılmaz bir parçasıdır. Bu videoda Filistin'in neden bu kadar önemli olduğunu ve Müslümanların bu topraklara olan derin bağını adım adım inceleyeceğiz. Filistin dört asır boyunca Osmanlı Devleti'nin şefkatli himayesi altındaydı. O dönemde Müslümanlar, Hristiyanlar ve Yahudiler bir arada bir ailenin fertleri gibi yaşardı. Bu barışın temeli İslam'ın hoşgörü ve adalet anlayışıydı. Ancak on dokuzuncu yüzyılın sonunda Avrupa'da ortaya çıkan Siyonizm adlı bir hareket bu barışı bozmaya başladı. Hedefleri açıktı. Filistin topraklarında kendilerine ait bir devlet kurmak. Bu sadece bir siyasi proje değildi. Binlerce yıldır var olan demografik ve manevi dengeyi kökünden sarsan bir hareketti. Birinci Dünya Savaşı'nın ardından Osmanlı Devleti dağıldığında Filistin İngiltere'nin kontrolüne geçti. İngiltere bin dokuz yüz on yedideki Balfour Deklarasyonu ile Filistin'de bir Yahudi ulusal yuvası kurulacağını ilan etti. Bu bir medeniyetin üzerine dışarıdan çizilmiş bir haritaydı. İngilizler Filistinli Müslümanların direnişine rağmen Siyonist göçleri teşvik etti. Zeytin ağaçlarının altındaki köyler adım adım yabancılar tarafından satın alınmaya başlandı. Filistin halkı kendi topraklarında bir hiç haline gelme tehdidiyle karşı karşıya kaldı. Bu ihanet bin dokuz yüz kırk sekiz yılında İsrail Devleti'nin kuruluşuyla doruk noktasına ulaştı. Filistinliler için bu yıl Nakba, yani büyük felaket olarak anılır. Savaşın karmaşasında yüz binlerce Filistinli evlerinden, köylerinden zorla çıkarıldı. Mülkleri gasp edildi. Hayatları alt üst oldu. Filistinli mülteciler o günden bugüne yurtlarına dönme hayaliyle kamplarda yaşamaya devam ediyorlar. Nakba sadece Filistinlilerin değil, tüm ümmetin kalbinde açılmış derin bir yaradır. bin dokuz yüz altmış yedideki savaş işgalin boyutunu daha da genişletti. İsrail, İslam'ın ilk kıblesi olan Mescid-i Aksa'yı da barındıran Doğu Kudüs'ü işgal etti. O günden bu yana Filistin toprakları üzerinde kurulan yerleşim birimleri barışa giden yolu tıkamaktadır. Bu yerleşimler Kudüs'ün İslami kimliğini silmeye yönelik sistematik bir politikanın parçasıdır. Tüm bu baskı